Gökçe Prodakşın. Şın, şın.
Hazır mısın? Birazdan Okan'a çıkacaksın.
Hazırım. Ya sokma şunu ağzıma.
Heyecanlı. Tamam hadi tamam böyle çekiyorum. Ne durumdasın?
<laughs> Stüdyoda gerilimli dakika.
Birazdan yayın var.
Stüdyodayız. Yayına çıkacağız.
Neredesin peki?
Konsantrasyonumu bozma.
Kimin programına çıkacaksın?
Okan Bayülgen beni çağırdı.
Ee?
Programıma geldi. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra işte geldim.
İşte geldim buradayım, ben bu işte ustayım diyorsun.
Hah. Evet.
Diyor musun öyle?
Hangi işte?
Bu işte.
Bu iş derken?
<laughs> Ne iş?
Ne iş?
İnce iş.
Ne iş?
O zaman şöyle bir koridorda yürüyelim seninle ya.
USA. Hadi yürüyelim. TV8 koridorlarında ilerliyordum.
Ve derken
Tikayt. Ve derken
Dodo programa çıktı. Bu düş düş düş.
kulisime yanlış ismi koymuşlar.
<laughs> Salak. Heyecanlı mısın peki?
Çok heyecanlıyım. O günlerdir kamerayla beni çekiyorsun. Şimdi kameraların önünde ne yapacağım bilmiyorum ya.
Evet, bu sefer bayağı kalabalığın önünde. İş artık benden çıkıyor.
Heh.
Artık ben yokum. Bensiz. Başka kameramanlar. Hem de onlara laf da edemeyeceksin. Çekme ya diyemeyeceksin.
Terlik atarım valla.
Terliği katarım.
Terliği katarım.
Terliği katıyor musun? O zaman gel bir içeriye bakalım mı?
Birkaç terlik getirseydin. Kalabalıkmış. Tamam. Çekme artık.
C. Hey hey hey. Sound check.
Gitardan biraz düş.
Tamam.
Devam et sen.
C hey sound check. 1 2. Düştüm gitardan.
Okan Bayülgen'le Kraliyet ailesini sunar.
Gökçe Prodakşın. Şın, şın.